Yepyeni bir videoyla daha sizlerle karşınızdayız. Bugün yanımda Craft var. Evet, evet oğlum nasılsın Craft? Ben evet. İlk önce ben çok fakirim ya. Bu evimde amma da fakir. Evet, en iyisi Tarık'tan para isteyeceğim. Tık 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 tık.
Ne var ya? Ne var ya? Hey, ne var oğlum?
Borç almaya geldim kanka.
Hey, ne oldu? Borç mu almak istiyorsun he? <laughs> Sana hayatta borç borç vermem. Allah ya da git ya. Allah Allah. Sana hayatta borç vermem ezik. <laughs> Hadi görüşürüz.
Şimdi sana göstereceğim parayı nereden bulacağımı. Bak şimdi nasıl...
Uy mis gibi tadı bekle.
Ne oluyor orada? Kokoli? <gasps> Neyse, Keko var. Kalıyor. Ah.
Neyse biraz dışarı çıkayım ben. Hmm, bakalım. Neler varmış. Aa, Tecrit burada ne yapıyor ya? Soy. Ha, ne yapıyorsun sen burada?
Ya çık Tarık ya.
Neyse gelin birlikte bakayım.
Boş şikayetlerinden boş boş sen
Ezik ya ezik ezik. Eziksin sen eziksin. Fakir seni gibi.
boş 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 konuşma. Boş boş işler müdürü.
Ezik.
Salam ekmek müdürüsün.
Neyse markete.
Kim yaptın?
Neyse. Neyse bakalım marketçi abi nerede alo? Marketçi abi neredesin?
<sighs> Lotonu tutuklattırdık. Ha ha ha. Celal, şimdi Hacker'ın yanına gideceğim. Biraz şu Hacker'a bir soracağım. Aynen. Aynen aynen. Git evi, git evine. Git evine salam ekmek çiğne. Salam ekmeklerini çiğnersin. Al.
Pancar kafalı, pancar kafalı.
Ancar sensin pancar kafalı. Bak.
Ben, ben, hayır ben pancar kafalı değilim. Ben salam ekmek kafalıyım ben.
Bir sen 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 bir kilo domates, sen bir kilo do, sen asıl ne yemeği, sen asıl salam ekmeksin.
Pancar, pancar kafalı, pancar kafalı.
Salam ekmek kokuyorsun leş gibi.
Ha?
Sen de pancarısın o zaman ha. Easy.
Çık buradan.
Yum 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 yum.
Yürü git evine git.
Ben Ferit'in çocuğunu soyacağım arkadaşlar. Her şeyini çalacağım, sakın. Ferit'e söylemeyin ha. Sakın Ferit'e söylemeyin, her şeyini çalacağım. Ne yapıyorsun çocuk? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Senin evini soyuyorum şimdi, görüyorsun değil mi? <laughs> Evini soyuyorum. Evini soyuyorum.
Lan. Ne oluyor? Kim evimi kırdı? Demek sadece gel buraya, gel gel. Neyse ne yapacağım biliyorum sana, gel gel. Tamam kral tamam. Şimdi ben ona hesabını ödettireceğim de boş boş ekmek kafalının. Şimdi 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 ben ona bir öylesine bir bulaşacağım ki. Şimdi şöyle. Evet. Aha. Sonu gelecek onun. En sonunda da sonu gelecek demiştim ona. Şimdi şöyle merdivenden çıkacağız arkadaşlar. O anlamayacak. Şöyle. Evet şöyle.
Neyse ben tuvalete gideceğim. Aa, çok tuvaletim geldi. Lan orada kim var? Orada kim var? Lan ne oluyor? Kim var orada? Girme içeri, girme. Girme içeri, girme. Ne yapıyorsun Ferited? Ne yapıyorsun çatımda Ferited? Hazır şurada televizyon varken televizyon izleyeyim. No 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 no. Ne yapıyor bu Ferited aşağı, camdan aşağı düştü. Ne yapıyor ya? Kafama bir şey mi koydu acaba? Ne oluyor oğlum? Ne yapıyor bu Ferited ya? Allah Allah, dur bakayım çatıma, merak ettim. Ee, hiçbir şey yapmadan gitmiş mi Ferited? Ezik soytarı. Pancar kafalı. Hiçbir şey yapmamış ha.
Evet arkadaşlar şu an Tarık'ın televizyonlu kadın da ağlıyor. Şimdi
Aa! Lan!
Ödeteceğim. Bunun cezasını ödeteceğim. Beni çok sinirlendim.
Evet canım, ben kırdım, ne olmuş?
Gizli.
Hatta bak şeytan resimleri asacağım duvarına, bak ne güzel oldu hatta bak. <laughs> Bak ne güzel.
Aa, çok sinirlendirdin. Artık beni çok sinirlendirdin.
Bak evi bak
Gizli eşyalarımı almamın zamanı geldi.
bak e, bak evini artık bak evini artık böyle şey yaptım. Ha bak ne güzel oldu bence. Bence aşırı müthiş yaptım evini. Bence çok beğenmişsindir. Modası bence müthiş. Fakir evi işte. Bak fakir. Pis fakir. Şişko'ya bak. Boş işler müdürü Tarık'ı müthiş bir şekilde trolledim. Şimdi, şimdi sırada şeyine girdik. Şimdi nerede bu? Aa burada bakın Ferit. Loton bunu tutukla. Loton tutukla şunu.
Ben televizyon izlemek istiyordum.
Aa, işte bak televizyonun müthiş.
Televizyon izlemek istiyordum. Ya, ne yaptınız evime? Televizyonumu kırdın. <laughs> Yapacak bir şey yok. Diyorum tamam.
Aha.
Ya bu kekolar evime ne yaptı böyle bu kekolar? Ne yaptı bu kekolar? Düzeltin. Hayır vermeyeceğim.
Asıl.
Aa.
Aha bak işte seni böyle yaparız. Aha bak işte tüm eşyaları da aldık. Aha. Bak ezik hatta bak. Par paradaki ceza da keseyim sana. Ee,
Televizyon, televizyonum vardı. Televizyonumu alamadınız.
ha, o hapis o hapishaneden kaçamazsın. O hapishaneden bir kaç göstereceğim ben sana. Artık o hapishaneden kaç. Ben çok ağır bir troll yapamazsın bu arada. Ha bak ben şimdi şu evindeki tüm televizyonları sökeceğim ve daha iyi şeyler yapacağım boş işlerden dolayı. Ee, en iyisi buraya bir tane hmm, to çöp bu da, bence toprak koyalım buralara, evet.
Hayır. Yapacak.
Toprak televizyonu izleyeceğim artık. Bir şey olmaz bu sayede toprak izleyeceğim.
Beni çok Bitirdim.
Topraktan.
Oğlum bitirdim. Benim bütün eşyalarımı almadığını biliyor muydun? Gel bak bak bak, bunu hak ettin.
Aynen, evimi bile patlatamazsın o T N T ile.
Hayır, hayır neden? O zaman evini yakarım.
Evimi de yakamazsın. Topraktan evim. Aa, bak.
O zaman evini kıralım. Evini kıralım. Ya senin de
Oğlum.
Beni affedin.
Oğlum kaç.
Ya. Hayır. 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 Ya galiba polise gitmek zorundayım. Alt tarafı ezik soytarı dedim. Borç vermedim ya.
Ah, ah, bak nasıl da trollendin. Nasıl ya? Bak.
<laughs> Neden?
Bak polis merkez. Bak. Burada yazıyor ki lütfen şikayet ya da herhangi çalıntınızı yüz on dokuzu arayın diyor. Ben de aradım zaten, tutuklusun. Bak.
Neden?
Ya seni mahkemeye vereceğim en sonunda. Ya Tarık, seni ben en sonunda mahkemeye vereceğim ya. En sonunda. En sonunda seni şu mahkemeye vereceğim. En sonunda salam ekmek kafalısın diye şikayetçi bulunacağım. Salam ekmek yiyor, beyni bomboş şeylerle dolu diye şikayetçi bulunacağım. Oğluma da söyleyeyim de. Evet, marketimize de geldik. Burada herhalde bir, bir, bir şey yok. Ee, buradaki çalışanlara parasını ödeyeceğiz. <laughs> Dur. Birkaç bir şey aldı oğlum ya. Bak burada mis gibi kovalar var. Bak mis gibi her şey. Oğlum bak bak mis gibi şeyler al ya. Oğlum mis gibisin zaten. Da kendine güzel bir şeyler al yani. O, öderiz parasını, sıkıntı değil oğlum. Sen yeter ki iste. Lan boş işler müdürü kaçma lan. Lan boş işler müdürü. Bak bak boş işler müdürü de bakın bakın bak bak bak. Şu boş işler müdürüne bak. Bomboş işler yapıyor yine. Boş işler müdürü. Şşt, boş işler müdürü, boş işler müdürü. Nasılsın boş işler müdürü? <laughs> Bak anca bir tanecik icat bile yapamadı ya.
Bir tanecik icat bile yapamadı. Tek karpuz kafalı. Paralarımı boşaltalım. Tabii ki de hemen boşaltmayı unutmuşum arkadaşlar ya. Al ya al. Al bakkalcı. Al ya. Neyse oğlum gel gel oğlum. Gel oğlum gel gel. Ya boş işler müdürü niye markete giriyorsun? Neredesin sen boş işler müdürü? Gel gel neredesin boş işler müdürü? Bak bak boş işler müdürüne bak bak. Şuna şu boş işlere bak. Gel buraya gel gel gel. Dur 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 gel gel. Gelsene. Boş işler müdürü bak sandalye yapmış boş işlerinden bir tanesi. O hareket eden sandalye boş iş. Boş bu işler müdürü bu ya. Bomboş işler yapıyor. Oturan sandalyeyi üç bin üç yüz yapmış bir de dalga geçip duruyor ya.
Geldi. Göreceksin sen.
Aha anca görürsün anca. Bak televizyonun da zaten çok berbat.
Ee,
Evet.
Ya, ne yaptın acaba, ne yaptın?
Bu, bu oğlum bu senin logo evin, hayırlı uğurlu olsun. Vallahi çok güzel değil mi? Oğlum bak ne güzel evin var işte senin de. Sen zenginlerde oturmayı hak ediyorsun bence oğlum. Böyle boş işlerini izli yapma yani. Bak bakın suçlular hemen geldi tutukladı ha. Dur söyleyeyim de şunu tutuklasın yine dur.
Hayır, evimi yapmayın. Ben evimi çok uğraştım. Hayır.
Şimdi onun evine mühürlenecek. Evi bence mühürlenmeyi hak ediyor. Nerede boş işler müdürü? Şu boş işler müdürü nerede? O boş işler müdürünü yakalayacağım en sonunda. Gel boş işler müdürü. Neredesin boş işler müdürü? Oğlumu kaçı kaçıran boş işler müdürü. Te Salam ekmek kafalı gel buraya. Salam ekmek kafalı. Neyse kaçsın o. Neyse o kaçsın en azından da.
O kaçsın. Zaten evi de yandı. Kül oldu zaten. Bakalım. Hatta şu evini şeylerini bile alacağım ya. Şu çöp koltuklarını, şu televizyonları parçalayacağım ya. Berbat şu televizyonları. Şu camı da kırayım. Oh, kaçalım şöyle. Neredesin boşlar müdürü Tarık? Neredesin boşlar müdürü? Lan boşlar müdürü ka- kaçtın mı? Gel buraya, gel gel boşlar müdürü. Gel boşlar müdürü, sana güzel bir güzel bir dayak atacağım sana, gel. Gel boşlar müdürü, gel gel. Neredesin şu boşlar müdürü? Şu boşlar müdürü nerede? Onu yakalamam lazım bir ilk. Burada da evet, boşlar müdürümüzü de bulduk. Öldürdük şu boşlar müdürümüzü. Hacker yerine girmiş bir de. Kendisine hacker zannediyor ya. Bak, bak Keko bile güldü sana. Bak Keko'yu rezil ettim seni. Keko'nun rezilliğisin artık. Rezil. Aha bak. Ne güzel rezil ettim seni. Benim evimde de dalga geçersin ha. Sen bence anca çöp kokusuyla dalga geç. Ne oldu, bir sıkıntı mı var? Sessiz konuşmuyorsun. Tarık. Tarık. Konuşsana.
Ee,
Tarık. Bak evimde T N T'leri hemen kaldır yoksa seni yok ederim ha. Bak şu evimdeki hemen T N T'leri şunları kaldır var ya, seni yok ederim. Evime tekrar yapacaksın en baştan. Kır T N T'leri. Temizle. Evi temizle. En baştan yap. En baştan yap evi. Hatta şu bankadan parasını da çekeyim şu kerizin. Hatta şu, hatta şu kerizin bankadan tüm parasını çekeceğim.
Zaten bir dolarım var.
Hayır.
Ev, evim de babaannemden kalma.
Hayır hayır. Tüm bankadan bütün borçlarını çekiyorum. Ah bak bak burada bankadan tüm bu borçları. Bak bak zaten beş kuruşum varmış. Onları da alayım şöyle, tamam. Hepsini aldım vallahi. Tüm bankadaki her şeyini aldım vallahi. Bayağı da elmasım falan bir şeylerim varmış. Hepsini aç aldım vallahi. Çok güzeldi. Bak bankadan tüm kredini çektim. Artık tüm kredim benim ha. Bak al sana hatta bir tane e, bir şey vereyim. Al sana bir tanecik altın bloğu vereyim. Sen belki istersin ya, canın ister. Bir, al sana sadece bir tane altın bloğu. Aa.
Al sana bir adet altın bloğu. Bak hatta sana bir sürü toprak dağıtayım da biraz daha e, evimi bitir. Bir de kendi evini de toprakla da kaplayacaksın artık. Artık tutuklusun. Aa, bak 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 elmasları yere saçmayın lan. Elmasları niye saçıyorsunuz? Köylü niye saçıyorsun köylü? Git ya. Loton şunları tut. Mahir Çıkkın ne yapıyor? Bak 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 hala kaçıyor bak Tarık. Vallahi bak. Tarık evimi düzelt vallahi he. Bak Tarık evimi düzelt. Cezalısın Tarık, evimi düzelteceksin. Ben de o sıra evini biraz daha hurdalamaya gideyim. Biraz hurda evini satılığa koyacağım hatta. Bak evini savcılık tarafından satılığa koyuyorum. Sana dava açtım. Tüm belgelerini de imzalıyorum. Bak satıyorum artık. Bak satılık. Evet. Ev, bu, bu ev artık satılık. Dur söyleyeyim. Hayır. Bu ev satılık. Ne kadar ne zaman akıllanın ne zaman akıllanırsan o zaman.
Video bitti, görüşürüz. Video bitti, görüşürüz.
Ne Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Video bitti, görüşürüz.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yeni bir seri oldu bu da. Ferit'le alakalı, Tarık'la alakalı bir müthiş bir seri oldu. Hepinize hoşça kalın. Görüşürüz.